Yapacaksın bugün?
Kime? Şaka lan şaka. Gül diye.
Папа начальник полиции.
Oğlum. Ne yapıyorsun lan sen burada? Çok yüksek lan, sen korkarsın, hadi gel. Hadi. Çok canım yanıyor. O restoranda yemek yemek istedi. Ben ona köfte ekmek aldım.
Karşıma ağzınızı burnunuzu kırarım ha. Tamam, güzel güzel. Farhat bak vallahi ultim var, keserim, gelme. Oğlum bak yerim Yerimi belli ediyorsun Farhat bak.
kesiyor lan?
İster zengin ol ister fukara, her yemekten sonra yak
Al lan.
La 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 la.
Eldiven tak diyorlar. Eldiven taktım. Maske takın diyorlar. Maske kaskım zaten. Toplu yerde durmayın diyorlar. Dışarıda tek tük araba var. Sevdiklerinize fazla yaklaşmayın diyorlar. Bu zaman
Emir Emir seninki seni aldatıyor oğlum.
Sude mi Sude Naz mı?
Sude.
Esmer olan mı sarışın olan mı?
Sarışın olan.
Yukarıda mı oturuyor aşağıda mı?
Yukarıdaki.
Var ya bu kızlara güven olmaz moruk ya.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzı.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım.
Türkler ölmez aslan.
Anne, ben ölecek miyim? Deme öyle. Hem senin çok istediğin PlayStation beşi de aldım. İyileşeceksin oğlum. Eğer o ölürse PlayStation beş benim mi olacak? Deme öyle deme. Ama evet senin olur.
Yaşasın, bana kostüm gelmiş. Bana da kostüm gelmiş. Bana da gelmiş. Neyin var Amber?
Bir de hayallerim, bindik bir gemiye kaptan.
Gücün ne kadar az, ayrılıyorum senden.
Ne yapayım?
Kardan adam yapsak senle, oyunlar oynasak. Artık seni görmüyorum, sanki gittin uzak ülkelere.
Finish him! Finish him!
Finish him!